Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, biz koltuk ayarımızı yaptık.
Evet.
Seninle dur kalk çalışacağız. Aracımızı tanıyacağız. Şimdi aracımız e, anahtarlı.
İnşallah hayırlısı.
Anahtarımız burada.
Evet.
Tut bakalım anahtarını.
Hadi bismillah.
Kontak yerim burada. Önce bir yerleştir.
Bismillah.
Evet. Evet, çok güzel.
Hadi.
Şimdi debriyajını tam ez bakalım. Sonuna kadar ez. Sonuna kadar yetişiyor musun canım?
Evet.
Ayağın uzak kalmıyor değil mi?
Biraz.
Sanki bir tık uzak kalıyoruz. Evet, ne yapacağız?
Ha, biraz.
Hemen kol, orada bir kenar vardı ya. Bir, heh, göstermiştim.
Ha.
Onu yukarı çek bırak. Yok, kendini itme. Çek onu yukarı, kaldır bakalım. Evet. Bir tık daha kaldır yukarı.
Hı.
Böyle yukarı çekiyorsun ya. Yukarı çek bırak, çek bırak.
Ha, tamam anladım.
Heh, heh, heh. Evet, evet, evet. Çok güzel.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Şimdi diz kapaklarımız çok önemli.
Ha.
Hanım hanımcık oturmayacağız. Heh, şu şekilde.
Ha, tamam. Ha.
Bu diz kapaklarımız kesinlikle şu direksiyona değmeyecek.
Şey. Değmeyecek.
Çünkü rahat hareket etmemiz gerekiyor.
Evet.
Bir tık çekil, e, ezdin debriyajını değil mi?
Ha. Ha. Tamam.
Debriyajı ayağımızın çukuruna getirmiyorduk.
Evet. Ha, parmak ucumuzla.
Parmak ucumuzla ezeceğiz. Harikasın. Şimdi kontağımı bir tur çevirdim.
Tamam.
Debriyajını ezdin. Tam ez bakalım. Debriyajını ez bakayım, göreyim. Hangisi debriyajdı?
Şu.
Hayır, o fren.
Şu devreye.
En soldaki debriyaj.
He. Ha.
En soldaki. Solumuz neremiz?
Şu.
Evet. Şimdi frenine de dokun bakalım. Tam debriyajını ez bakayım.
Fazla gitmiyor değil.
Bak bu fren, bu fren, bu debriyaj.
He.
Ez bunu.
Tabii biliyor.
Ha.
Bu gidiyor da bu fazla gitmiyor.
Ha. Tamam, şimdi ez. Bu fazla gitmez zaten. Fren, fren çok hassastır.
He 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 he. He.
Freni sadece okşayacaksın.
Dokunca.
Dokunacağım, bırakacağım.
Tamam.
Tamam mı? Çok hassas ama debriyaj sert.
Ha, debriyaj sonuna kadar gidiyor.
Evet.
Tamam.
Debriyajı, debriyaja kötü davranıyoruz.
Ha, aynen.
Frene kibar. Evet, ez debriyajı öyle tut.
Hı, hı.
Heh, ayağın öyle kalacak, tamam mı?
Ha.
Şimdi bir tur çevir bakalım kontağını.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Şimdi neyi bekleyeceğim? Işıklarımın sönmesini. Bak söndü.
Ha.
O da sönsün. Tamam, şimdi bir tur daha çevir. Evet, böyle tur. Şimdi bıraktım artık.
Bismillah. Ha.
Uzun süreli eğer ki kontağımı çevirili tutarsam marş motorumu yakabilirim.
Ha, hafif, hafif, evet.
Sadece iki saniye. Araç ateşlenme yaptı. Çalıştı, bıraktım kontağı.
Evet.
Şimdi bırak debriyajını bakalım.
Bıraktım.
Tamam. Freni de bırakabilirsin. Çünkü el frenimiz çekili, aracın bir yere gitmez.
Bıraktım.
Şimdi vites geçişlerimiz çok önemli.
Hı. Evet.
Viteslerimizi çok güzel ayarlamamız gerekiyor. Ne yapacağız? Birinci viteste başlayalım bakalım. Bak, birinci vites nerede? Sende.
Ben de.
Senin bacağın ve senin diz kapağın bir. Ama bunu yaparken önce debriyajımı ezmem gerek. Çünkü manuel araçlarda debriyajla vites kardeş.
Evet.
İkisini birbirinden asla ayıramazsın.
Aynen.
Önce ez bakalım debriyajını.
Evet.
Önce debriyajını ez bakayım. Debriyaj hangisiydi? Pedalımız.
Bu.
Şu. Bak şu ayağındaki debriyaj.
Şu. Ha. Ha. Evet.
Ezdin. Çok güzel. O şekilde tutacaksın.
Ha.
Vites geçişi yaptığım zaman debriyajımı ezeceğim.
Ha.
Debriyajımı ezmezsem, bak bu vitesi gazdan çek ayağını.
Şey.
Bu ayağını kaldır bakayım.
Hı.
Ha, tamam, hiçbir şeye karışma şimdi bak.
Şimdi bu debriyajı yine aynı sonuna kadar sonu mu?
Evet, şimdi sana bir şey anlatacağım bak. Şimdi debriyaj dişlisi var şöyle bak, dişli var. Bu vites şöyle o dişlilerin arasında.
Ha. Ha.
Şöyle bak, şöyle anlatayım.
Hı.
Sen debriyajını ez şimdi.
Aha.
Heh, bak şimdi bak, elini çek bakalım bak.
Hı.
Dişliler şöyle ayrıldı. Artık senin vitesin boşta.
Hmm.
Ne demek bu?
Aynen.
Ben debriyajımı ezmeden vitesimi oynatamam.
Evet.
Oynatırsam ne olur? Kırarım, zarar verir.
Biraz zarar verir.
O yüzden diyorum vitesle debriyaj kardeş.
Evet.
Buna karar verdin, onu ezeceksin. Önce o, sonra.
Ha.
Şimdi birinci vitesi alalım. Debriyajı ezdik, artık bırakmıyorsun.
Ha. Ha, bırakma.
Bu ayağın çok çalışacak. Sol ayak çok çalışıyor.
Aynen. Evet.
Tamam mı? Şimdi ne yaptım? Ezdim ya debriyajımı.
Ha.
Birinci vites nasıl? Kendime çektim. Diz kapağım bir.
Ha.
Bak şu an birinci vitese attık. Şimdi ikiye atmak istediğimde ne yaptım?
Evet.
Bak yine kendime çektim. Arka sırtıma attığımda iki.
Aa, iki.
Evet. Tekrar boşa almak istediğimde ne yapacağım? Hop, karşısı boş. Peki boş olduğunu nasıl anlarız?
Bu taraf.
Bak şu şekilde. Vitesim rahat rahat. Bir sana bir bana geliyorsa bu boş demek. Sen yap şimdi böyle bakalım. Bir sana bir bana. Evet, bu boş. Şimdi al bire bakalım. Ha, bu üç. Neden üç? Çünkü kendimize çekmedik.
Ha.
Birinci vitese atmak için şurada iki santimlik bir boşluk var. Önce o boşluğu dolduracaksın. Nasıl dolduracaksın o boşluğu? Bak şu şekilde doldurdum.
Şu şey.
Hop attım. Bunu yapmazsan üçüncü vitese atarız.
Evet.
Üçüncü viteste kalkış yapamayız.
Evet.
Çünkü motorumuz küçük. Hemen stop eder. Tekrar al bakalım boşa. Şimdi al bire bakalım. Bir neydi? Bir bu. Heh. Şimdi biri aldık.
He.
Debriyajı artık bırakmıyorsun. Bıraktığın an aracımız ne olur? Stop eder.
Evet.
Tamam mı?
Ayak debriyajda zaten.
Evet. Şimdi ben sana kaldır dediğimde sadece kaldıracaksın. Nasıl kaldıracaksın? Tam bırakmayacaksın. Sadece üç parmak ayağını debriyajdan çekeceksin.
Hafif.
Gevşeteceğiz debriyajı ama orada tutacağız.
He.
Pat diye ayağımı kesinlikle çekmiyorum.
Aynen.
Debriyajımı ezdim, vites bir. En son aşama el frenimi indirdim. İndir bakalım el frenini buradan kuşum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Başında düğmesi var. Düğmesini ezdim. Hop indirdik.
Hı.
Şimdi hareket edecek aracımız.
Hı, maşallah.
Tuttum direksiyonumu. Yapman gereken tek şey.
Bismillah.
Şimdi üç parmak debriyajını gevşet bakalım. Ayağını da gazın üzerine götür.
Hı.
Gaz verme ama, tamam mı?
Yok.
Hangisi gazdı? Ortadaki fren, en sağdaki gaz.
Orta.
Getir bakalım gaza. Evet ama basma.
Tamam.
Heh. Evet şu an bastık mesela. Üç parmak debriyajını kaldır. Debriyaj ayağı hangisiydi?
Dur bir su.
Buydu. Çek ayağını bakayım. Çek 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 çek. Ve tuttun artık. Orada tut.
Ha, tutuyorum.
Bak araç minik minik hareket etmeye başlayacak. Bir santim daha kaldır debriyajı.
Hmm. Hı.
Bir santim kaldır.
Bir santim daha kaldır. Bir santim daha. Tut şimdi. Bak araç hareket ediyor. Gördün mü? Şimdi minik minik şöyle bir gazına dokun bakalım.
Hmm.
Hangisiydi gaz? Çok az dokun. Bu çok mesela. Evet. Gazı Muhammed'in eli olarak düşün. Muhammed'in elini çok fazla sıkmıyorsun değil mi?
Evet.
Okşuyorsun. Çok sıkarsak ne olur? Canı acır.
Evet.
Aynı iş. Gazla frene kibar davranacağız. Şimdi debriyajını bir parmak daha kaldır bakayım. Tut orada artık. Bir, ta, bir tık daha kaldır. Bir tık daha. Evet, şimdi gazına dokun bakalım. Direksiyonu da çok sıkma.
Hı.
Evet, bırak debriyajı bakayım. Debriyajı komple bırak.
Bırakayım.
Evet, bak gitti aracın. Debriyajını ez bakalım. Frenine dokun. Ortadaki frendi. Dokun frenine. Bırak gazı, dokun frenine. Heh, şimdi durduk. Bak debriyajını ez. Stop ettiririz. Ez debriyajını. Ha. Çünkü ne dedik? Aracımız vitesteyken debriyajı bırakmıyoruz.
Hmm.
Tekrardan kalkış yapacağız. Ne yapıyoruz? Önce yarım debriyaj, bırak freni, gaz vereceksin. Gazı okşayacaksın, gazı ezmeyeceksin. Yarım debriyaj yap bakalım. Freni bırak. Freni bırak, kaldırma debriyajı. Burada tut, çok güzel. Minik minik ver gazını. Vallahi ilk ders için gayet iyisin Güler Hanım. Gayet güzel gidiyoruz.
Teşekkür.
Şimdi bıraktım debriyajı. Komple çek ayağını. Debriyajı bırak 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 bırak.
Debriyajdan.
Ayağını orada hemen yere koy. Yere bırak.
Ha, bıraktım.
Heh, bu şekilde dönder şimdi bakalım. Çok güzel.
İyi.
Evet.
Ha, ben onu ayarlarım.
Çok gevşetme bakalım.
Ben onu.
Gel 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 gel. Sen ayarlarsın biliyorum. Evet, çevirdik bakalım. Tamam. Şimdi burada burayı bir geçelim. Tekrar en başa gidelim. Orada dur kalk yapalım biraz böyle. Ayağımız pedallara alışsın. Bak böyle geniş gel. Sağa doğru kır direksiyonu. Çok güzel. Gaz verme. Gazı bırak. Çok kırma o tarafa doğru.
Biliyorum, biliyorum.
Evet. Debriyaj, fren, durduk. Çok güzel. Aracı hareket ettireceğiz. Debriyajı ezdim. Vites bir. üç saniye. üç parmak kaldır debriyajını, kaldır kaldır. Hiç korkma. Sen yaparsın. Tut orada. Evet. Komple bırak debriyajı, gitsin aracın. Bırak debriyajını. Debriyajı bırak aşkım. Ayağını hemen yere koy. Ben burada görüyorum bak. Debriyajını bırak. Heh.
Bırakmışım zaten de gazla.
Üstünde tutma debriyajın ayağını. Tamam mı? Ayağın ağrır.
Biliyorum, biliyorum. Doğru.
Şimdi gazı bırak bakalım. Gaz verme. Dönüş yap burada. Dön de. Çok da kırma. Bak şu direk her zaman omuzunu geçsin ondan sonra.
Biliyorum, biliyorum he.
Gel bakalım, biz geniş alacağız. Gel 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 gel. Evet. Çok kırma. Çok kırarsan ne olur? Şu direğe gelir.
Yok yok.
Vururuz.
Ayarlıyor.
Hemen düzelt bakalım. Çünkü aracın düzeltti. Aracın düzeldiği an sen de direksiyonunu düzelt. Gel bakalım. Heh, gel bakalım. Tekrardan en başa gidip duracağız. Bir tık daha şöyle düzelt bakayım direksiyonunu.
Çok az böyle gazını ver bakayım. Minik bir tık dokun gazına. Ha. Çünkü devrim düşüyor. Debriyajı ezmiyorum. Araç stop eder. Gel gel gel. Çok kırma. Çünkü kaldırıma çıkarız.
Hı, yok biliyorum.
Evet. Burada durmanı istiyorum. Düzelt direksiyonunu hemen. Düzelt düzelt. O direksiyonu hemen düzelt ama. Seri düzelt. Tamam. Tekrar bu şekilde tut bakalım.
Hı.
Şimdi biraz daha gelelim biz böyle. Bunlar geçsin.
Hı. Ortadakine mi basayım dur, dursun?
Önce debriyajını ez yeniden.
Hı.
Şimdi ortadakine bas bakalım. Harikasın. Tamam. Hah, şimdi stop etti aracım.
Evet.
Niye etti? Çünkü debriyajı bıraktım.
Durduk. Bıraktım.
Debriyajı bıraktığımız için aracımız stop etti. Tekrardan al vitesini boşa. Önce debriyajını ez. Al bakalım bire. Şimdi evet bak bu boş. Al bire bakalım. Bu iki.
Hı.
İki ile kalkış yapamayız. Bir neydi? Hop hop.
Hı.
Bak senin dizin, yani senin koltuğun, senin diz kapağın birinci vites.
Birinci işte.
Evet. Şimdi yap bakalım yarım debriyaj. Aracımız hareket etsin. Artık buna dokunma. Direksiyonu tut sadece. Bir tık daha böyle gel bakayım. Heh. Ez yarım debriyaj. Üç, üç parmak kaldır debriyajını bakalım. Bırak freni gitsin aracın.
Hadi.
Freni bırak, stop ettiririz.
Hı.
Freni bırak. Ha. Minik minik dokun gazı. Evet. Şimdi çevir bakalım hemen tekrardan. Çok da gaz vermeyeceğiz. Evet. Direksiyonu sağa doğru gevşet bakalım bir tık. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi aracın düzeldi ya. Sen de düzelt direksiyonu. Düzelt, düzelt, düzelt. Çok iyi. <laughs> Gel bakalım. Evet. Sağa doğru gevşet bir tık. Evet. Evet, evet. Çok güzel. Biraz da böyle sağa yaklaş bakalım. Sağa yaklaş. Bir tık daha aç böyle bakalım. Evet, tekrardan kapat bakalım. Bir tık daha gel böyle sağa gel bakalım. Gel gel gel. Şuraya yanaşmanı istiyorum. Geldim geldim. Şimdi sola doğru kır azıcık. Hemen düzelt direksiyonunu. Durdun. Ez debriyajını. Tam debriyajını ez bakayım. Çok sıkma direksiyonu. Gel. <laughs> Debriyajını ez bakayım. Önce debriyaj. O gaz.
Hı.
Debriyajını ez.
Hı.
Şimdi frenine dokun bakalım. Ortadaki. Ah, durdu. Evet, stop ettik. Niye stop ettik? Yine debriyajı bıraktım.
Debriyaj sonuna kadar basmışım. Çalıştırdıktan sonra yavaş yavaş çekeceğim.
Ez debriyajını.
Hı.
Heh. Gazı bırak. Gaz ayağım bu bak. Bunu çek hemen. Çekti. Hemen bire al bakalım. Aldık. Önce yarım debriyaj yap. Kalksın aracımız bakalım. Üç parmak kaldır aracını. Üç parmak debriyajını kaldır.
Ha.
Bırak freni.
Bırakmışım, frende değil.
Tamam. Üç, bir tık daha kaldır o zaman. Bir parmak daha istiyor.
Hı.
Bak gidiyor minik minik, gördün mü?
Hı.
Freni bırak. Şu ayağını çek. Çek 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 çek.
Ha. Ha.
Heh. Şimdi dönder bakalım direksiyonu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Komple debriyajını bırak artık. O ayağını yere koy.
Ha, ha, tamam.
Heh. Evet, pedalın üstünde bekle. Harika. Helal sana. Çok iyi. Ne hoş. Tekrar ne yaptım? Durmak istiyorum. Ez tam debriyaj. Önce debriyaj. Şimdi frenine dokun. Ortadaki fren. Minik minik dokunacaksın. Çok güzel duruş istiyorum senden. Çok da güzel durdun. İşte bu. Tekrar kalkış yapalım bakalım. Üç parmak debriyaj. Kaldır debriyajını. Bırak freni, stop ederiz. Evet bak gitti zaten aracın. Helal be. İşte bu. Çevir bakalım. Tekrar durmanı istiyorum. Önce debriyaj ezdin. Şimdi fren ortadaki. Durduk. Harika. Kalkış yapmanı istiyorum.
Hı.
Bırak freni, stop ederiz. Evet. Şimdi kalkış yapmak istiyoruz ya.
Hı.
Kalkış ne demek? Aracımın yürümesini istiyorum demek. Fren ne demek? Aracım dursun istiyorum demek. Eğer ki debriyajı üç parmak kaldırdın, freni bırakmazsan aracın ne olur? Stop eder. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam mı Güler Hanım?
Sağa doğru, bana doğru.
Çok iyi gidiyorsunuz Güler Hanım. Gayet iyisiniz.
Teşekkür ederim hocam. Çok iyisiniz maşallah.
Biraz daha bu tarafa gel bakalım.
Subhanallah.
<laughs> Yerim ben seni. Kaç yaşındaydık?
Ben mi?
Evet.
elli üç.
Maşallah.
Ben Kocaeli'den geliyorum.
Ama ama hayallerimizin peşinden koşuyoruz değil mi?
Ha evet, Kocaeli'den geliyorum.
Şimdi komple debriyajı bıraktık mı Güler Hanım? Evet.
Kocaeli'den geliyorum. Sizi çok beğendim. Sür- sürmenizi.
Aa, canım benim.
Çok güzel öğretiyorsunuz öğrencilerinize valla.
Ya.
O yüzden sizi tercih ettim.
Yerim ben seni.
Oradan buraya geldim.
<laughs> Hoş geldin, sefa getirdin.
Maşallah, maşallah, subhanallah. Allah nazarlardan korusun.
Ben de elimden geldiğince seni böyle var ya, sen usta bir şoför olacaksın Allah'ın izniyle, inanıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Bir kadının isteyip yapamayacağı hiçbir şey yok değil mi?
İnşallah. Aynen.
Bitti. Yeter ki isteyelim, bir yerden başlayalım.
Aynen.
Biraz daha böyle sağa gelelim. Evet. Şimdi ayağını komple debriyajdan çek bakalım. Debriyajı komple bırak. Ayağın kenarda kalsın. Sadece gazla ilerleyelim.
Heh,
Evet. Heh. Bir tık daha böyle gel bakalım sağa.
tamam.
Çok güzel. Evet. Evet. Hı.
İnşallah. Bir iki güne öğrenirim inşallah.
Yaparsınız. Gel biraz daha bu tarafa.
Sen, sizin eliniz de hafif ha.
<laughs> Yerim ben seni.
İnsan hemen öğreniyor gerçekten.
<laughs>
Çok güzel.
Sen yaparsın.
Çok iyi bir hocasınız maşallah.
Canım benim.
Herkese tavsiye ederim ha.
Teşekkür ediyorum. Yerim ben seni.
Gerçekten. Yani insan hiç yani içinde bir heyecan olmuyor.
Yok.
Rahat.
Biz heyecanımızı ne yapıyoruz? Araca bindik mi kapı dışında kalıyor.
Çok güzel. Aynen. Yeni öğreniyoruz. Bu da nereden çıktıysa. <laughs> İnsan biraz korkuyor ya.
Ay Allah'ım ya.
İşte kendi kendimizi nazar edeceğiz.
Evet.
Allah korusun.
Evet. Şimdi ezdik debriyajımızı. Ez debriyajını. Dokun frenine duralım.
Bismillah.
Çok güzel.
Yani güzel mi?
Harikasınız Güler Hanım.
Aa, bak nazarlandık.
Çok güzel. Nazar et. Kendi kendine. Şimdi ez debriyajını çalıştıralım. Hadi bakalım. Debriyaj fren.
Bismillahirrahmanirrahim. Hı.
Kontağı önce kendini çevir bakalım. Önce kendine. Ah, evet.
Bismillah.
Şimdi nasıl kalkışı yapıyorduk artık sen bana söyle bakalım.
Biliyorum. Hafif hafif debriyajı yarılayacağım.
Harikasın. Debriyajı yarılarken de ne yapıyorduk? Fren ayağımızı bırakıyorduk.
Freni bırakıyoruz gaza.
Evet.
Hafif dokunuyoruz.
Evet.
Şimdi arabamız gidecek.
Ya sen var ya.
Evet.
Geniş alalım bakalım. Gel sağa, yanaş sağa. Gel, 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 gel. Evet. Tamam. Şimdi çevirebiliriz.
Dur şimdi.
Çevir aşkım. Çevir, çevir, çevir. Çok güzel. Tekrar durmanı istiyorum. Ezdin debriyajı.
Hı.
Önce debriyajını ezdi. Şimdi frenle durdu. Tekrardan kalkalım bakalım. Ya maşallah. Devam et bakalım. Vallahi süper. Gaz verme bakalım. Evet. Şimdi bırak debriyajını.
Biliyorum. Hı.
Artık dönebilirsin. Bir tık daha geniş al. Evet, evet. Çok iyisiniz. Maşallah. Tekrar durmanı istiyorum.
Maşallah.
Ez debriyajını. Ez debriyajını bakalım.
Biliyor biliyor.
Burada duralım. Frenledin. Duruyorsun. Duruşların, kalkışların çok güzel.
Çok güzel değil mi?
İlk sadece yarım saatlik bir dersteyiz ve gayet iyisiniz.
Hı. Çok güzel.
Tekrardan kalkış yapacağız. Önce yarım debriyaj. Şu beyaz arkadaş bakalım ne yapıyor. Şu geçsin bir bakalım. O gelsin hayatım. Şimdi biz kalkış yaparsak e, debriyajını ez.
Hmm.
Bir tık daha kaldırırsan stop edersin. Ez bakayım debriyajını.
Hı.
Ha. Tamam. Hadi kalkalım biz de şimdi. Aracını kaldır bakalım. Evet. Komple debriyajını bırak. Ayağını hemen evet yere koyacağız.
Bıraktım.
Debriyajımızın üzerinde ne yapmıyoruz? Ayağımızı tutmuyoruz. Evet. Çok güzel. Harikasınız.
Şimdi ona çok fazla yaklaşmadan dönüş yapacağız.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum.
Direksiyondan bahsetmek istiyorum. Şimdi direksiyonda bir buçuk tur dediğimiz bir olay var.
Evet.
Nedir bu bir buçuk tur?
Evet.
Direksiyonunu çek bakalım. Şu şekilde bir tur çevir bakayım. Elini koy şöyle. Gel. Bunu bırak.
Hı. Hı.
Şöyle daya elini.
Hı.
Avucunun içini. Bak gevşet elini. Şöyle dokun.
Hı.
Ama sıkma direksiyonu, tamam mı?
Ha, geçti.
Çocuğunun eli tut.
Hı.
Eli olarak düş. Hiç kavrama. Döndüreceğiz ya.
Ha, ha.
Bunu da bırak bakalım. Bununla da tutma.
Hı.
Çok gevşek kalsın böyle bak. Hiç dokunmuyoruz gibi bir şey sanki, değil mi?
Hı.
Çünkü sıkarsak direksiyonumuzun dönmesini kısıtlarız.
Evet. Engel oluruz.
Evet. Bir tur çevir şimdi bakalım bu elinle. Çevir şöyle. Bunu bırak. Bu gelmesin. Burada kalsın.
Hı.
Çevir çevir çevir. Şimdi tut onunla. Tut bununla.
Hı.
Bunu bırak. Tekrardan getirdin. Çevir bakalım. Tekrar tuttun onunla. Bunu buraya getirdin.
Hı.
Bak ne yaptık?
Aynen.
Ellerimiz şu şekilde kilitlenmiyor.
Evet.
Tekrar çevirdim. Hop. Evet. Harikasın. Bak bir buçuk tur dediğimiz olay bu. Ne demek? Senin lastiklerin şu an şu şekilde.
Ha.
Komple döndürdüm. Peki düz olduğunu nasıl anlarım?
Evet.
Tekrardan açmanı istiyorum şimdi. Sağa çevir bakayım. Çevir çevir çevir. Evet, o elin hemen aşağı inecek. Çok güzel.
Hı.
Bu elin de burada kalacak.
Hı.
Şimdi yarımı geldi. Kaldı bir turu.
Evet.
Tekrar çevir bakalım. Evet evet çok güzel. Çevir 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 çevir. Evet.
Hı.
Senin lastiklerin şu an dümdüz.
Düz oldu.
Sağa çevirmeni istiyorum bir buçuk tur. Çevir bakalım. Çevir çevir çevir. Komple çevir. Evet. Bir turu geldi, kaldı yarımı. Şimdi yarımını da çevir bakalım sağa. Çok güzel. Artık senin lastiklerin bak şu şekilde.
Şimdi düz.
Şu an tam sağda lastiklerin. Yani şöyle yamuk duruyor.
Evet. Evet.
Düzlemek için ne yapıyoruz?
Şöyle.
Evet, yarımını getirdim.
Ha.
Şu boşluktan gösterge panelini bir defa gördüm.
Hı.
Tekrar çevir bakalım. Bir defa daha görmeni istiyorum o boşluktan. Yani şu boşluğu şu gösterge paneline getir. Çevir.
Hmm.
Çevirdim. Evet, çok güzel.
Hı. Şimdi lastikler düz.
Şu an lastiklerimiz düz.
Düz.
Evet. Yani dönüş yaparken senden iste-, isteyeceğim şey şöyle avucunun içinden çevirme.
Ha.
Avucun direksiyonunun üstünde kalsın ki dönüşümüzü kısıtlamayalım.
Böyle.
Ağırlığını da bindirmeyeceksin. Çünkü direksiyon çok hassas bir mekanizma.
Hı.
Sen dönerken eğer ki gevşek bırakırsan o zaten dönecektir.
Hmm. Evet.
Anlatabildim mi?
Evet.
Boş bırakmayacaksın. Yani çok gevşek bırakmayacaksın, çok da sıkmayacaksın.
Öyle.
Anlaştık mı? Şimdi kalkış yapalım bakalım.
Anlaştık.
Vitesimiz zaten birde. Nasıl kalkış yapacağını biliyorsun artık. Bıraktım frenimi. Evet, araç zaten hareket etti. Çevir bakalım hemen.
Evet, hemen düzelttin. Hemen düzelttin. Aracın düzeldi ya.
Hı.
Sen de düzelteceksin direksiyonunu ki dümdüz bir şekilde olmamız gereken şeritte duralım.
Hı.
Bir tık daha aç sağa bakalım. Çok güzel. Tekrar buradan dön bakalım.
Hı.
Dönder bakayım. Burada duralım bakalım. Hı. Tamam. Şimdi çıkışı yap bakalım. Yarım debriyaj yap. Şu aracın önüne geçelim. Heh, tamam. Stop ettik. Şimdi debriyajı kaldırıyoruz ya.
Yavaş kaldırıyoruz değil mi?
Hayır. Freni bırakmıyorsun. Şimdi üç parmak debriyajı kaldırdın, o fren bırakılacak.
He.
Bırakmadın mı stop edersin sürekli.
Hmm.
Şimdi tekrar çalıştır bakayım.
Bismillah.
Önce kendine. Şimdi çalıştır bakayım. Hı hı. Debriyajını tutmuş musun?
He.
Ezmişsin değil mi? Heh. Çalıştır bakayım. Tamam. Yarım debriyajı yap bakayım, freni bırak. Gönder. Debriyajı komple bırak. Ver gazını, şunu sollayalım. Çünkü karşıdan araç da gelebilir. Hemen kendi şeridimize geçmemiz gerekiyor.